Kemal, bu kızı alıp hara götürüyorsense götür, ben artık çok sıkılmışam.
Allah Allah. Giyiniyor içeride. Giyinsin çıkacağız. Biraz sabret ya.
Sen ona geyinik dersen, he? Benim en cıbıl halim onun geyinik halinden daha cıbıldır.
Kemal! Bu ne?
Triger kayışı. Ne? Gelinlik.
Onu sormuyorum. Kimin bu gelinlik?
Aşkım. Ve açıklıyorum. Bu gelinlik şeyin. Bu gelinlik annemin. Annem... Annem dedi ki... Şimdi biz seninle yakında... Yakında derken yani ileride, ileride, ileride bir gün evleneceğiz ya. Evlendiğimiz zaman dedi ki Simge bunu giyerse ben çok mutlu olurum.
Aşkım, annen ne kadar romantikmiş. Ama bu demode gelinliği giymemi beklemiyorsun herhalde.
Hayır! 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 Aşkım sarı Fatmam hayır. Hayır. İstediğini yapabilirsin. İstediğini giyebilirsin. Sen nasıl istersen o.
Aşkım benim. Hatırlat da bir ara medeniye verelim bu gelinliği.
E, tabii tabii Medeni'ye verelim. Medeni onu giyip servise çıkar.
Hadi çıkalım artık.
Çıkalım aşkım.
Paris!
Yahşi Cazibe.
Yahşi Cazibe. Yahşi Cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için sen